Elazığ depreminin birinci yıl dönümü nedeniyle düzenlenen anma ve deprem konutları anahtar teslim töreni için Elazığ'a giden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı vatandaşlar coşkuyla karşıladı.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Elazığ'ın saygıdeğer güzel insanları, Gakkoşlar, sizleri böyle anlamlı bir günde en kalbi duygularla selamlıyorum.
Tören öncesi Elazığlılara hitap eden Erdoğan, "Biz size söz verdik, Gakkoşlara yakışan binalar yapıldı" dedi.
Biz size söz verdik. Ne dedik? Dedik ki evelallah biz bunların çok daha iyisini yapacağız. Yıkılan bu binalar yapılır. Ama giden can geri gelmez. Fakat sizler öyle bir imani tavır ortaya koydunuz ki bize o ortaya koyduğunuz tavırla güç verdiniz.
Devlet yük değildir, yük alır diyen Erdoğan, biz millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik dedi.
Şimdi şu binalar gelirken balkonlarda selamlayanlara sordum. Kaç oda dedim? 3+1 dediler. Ve dua ediyorlar. Hamdolsun. Bütün mesele okullarıyla, camileriyle, şurada oturdukları daireleriyle onlara bir mutlu imkan hazırlamak zaten bizim görevimiz değil mi? Bizim görevimiz. Devlet yük değildir. Devlet yük alır, yük. Devlet vatandaşının mutluluğuyla mutlu olur. Onun için geçmişte ne demişler devlete? Devlet baba demişler.